Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli hocalarım, saygıdeğer hanımefendiler, öncelikle Fatih Medreseleri Genel Merkez binamızda ilk genel hocalar toplantımızı yapmanın heyecanını yaşarken Genel Merkez binası yetkilileri ve çalışanları olarak sizleri burada bir arada görmekten ve ağırlamaktan mutluluk duyduğumuzu tüm ekibimiz adına belirtmek isterim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ezanların susturulduğu, alim ve ulemanın dar ağacına çekildiği, medreselerin kapılarına zincirlerin, mühürlerin vurulduğu bir zamandan bizleri böyle güzel bir zamana kavuşturan Yüce Rabbimize şükürler olsun. Bizim zamanımızda bir kişinin dahi Mevla'nın huzuruna kafir olarak çıkmasına razı gelmem diyerek il, ilçe, köy, kasaba, mahalle demeden hane hane, kapı kapı dolaşarak gece gündüz hizmet eden ve bu şuuru bizden öncekilere aktararak bugün bizlerin bu dava yolunda nefes tüketmesine, gençliğini, ömrünü geçirmesine vesile olan Efendi Hazretlerimize sesi ruhu sonsuz şükranlarımızı sunarız. Mevla onu bizden, bizi ondan ayırmasın. Bizleri medreselerin bodrum katlarında, kömürlüklerin içinde olduğu bir ortamdan ferah, geniş, temiz, sağlıklı ve güzel, daha prestijli kursların olduğu bir ortama çıkaran, bizleri yetiştiren, aynı şekilde bizlere gıpta edilecek medreseler açma imkanı sunan birçok insan hayatı boyunca bir kere Rabbine secde etmeden dünya meşguliyetiyle uğraşırken dünyalıklarını da istedikleri gibi kazanamadıkları gibi ahiret hayatı için de hiçbir hazırlık yapmadan ömür tüketirken tüm dünyevi ve uhrevi güzelliklerin tamamını bizler için isteyen ve bu uğurda gece gündüz mücadele veren bir genel başkandan öte bin bir türlü olumsuzluklarımıza rağmen bizlere sahip çıkan, bizlere kucak açan Fatih Medreseleri Genel Başkanı Masum Bayraktar hocamıza sonsuz şükranlarımızı sunarız. Mevla bizlere sadece söz ile değil, teşekkürlerin en güzeli olan çalışarak teşekkür edebilmeyi ikram eylesin.
Ya Rabbi, biz şahidiz ki hocamız senin rızaların doğrultusunda yürüyen, senin dostun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun dostu Efendi Hazretlerimizin yüzünü güldürebilmek için hayatı boyunca mücadele etmiştir ve edecektir. Ya Rabbi, Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin tuzağından kurtaran, sultan eden sensin. Hocamızı ve cemaatimizi fitne batağından arındır, önünü aç. Bizleri onun bu mücadelesinde hizmetkar eyle. Ya Rabbi, Eyüp Aleyhisselam'ın dermansız yaralarına deva olan sensin. Bizleri de manevi hastalıklarımızdan kurtar. Bizleri engel olan değil, engelleri aşanlardan eyle. Ya Rabbi, sen merhametlerin en merhametlisisin, bizleri affeyle. Kıymetli hocalarım, saygıdeğer hanımefendiler, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Programımızı kısaca takdim etmek gerekirse, programımız aslında sabah namazı ile hocamızın iştirakiyle başlamıştır. Ardından bir takım hocalarımızla istişarelerde bulunmuşlardır. Yine bu salonda Türkiye geneli e, kurs sorumluları hocalarımızla kahvaltı olmuştur. Kız kursumuzda da Kavacık, e, Çengeldere kız kursumuzda da aynı şekilde kahvaltılar verilmiştir. Peşinden toplantılar yapılmıştır. Şimdi de inşallah hep beraber toplantı, Türkiye geneli bir toplantımızı iştirak ediyoruz inşallah.
İki kişi şurada, iki kişi burada. Buyurun.
Programımız Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacaktır. Ardından genç hocalarımızdan açılış konuşması, ardından hocamızın kıymetli konuşması olacaktır. Onun hocamızın konuşmasının ardından Anadolu temsilcimiz bir hocamız konuşma yapacaktır. Onun ardından da üç farklı inceleme kurulu hocalarımızın konuşmalarını, bilgilendirmelerin ardından programımızı sonlandıracak inşallah.
F M haber nokta com.